Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, sahabelerden biri Resulullah Aleyhisselam yanına gelir ve ona der ki, Ya Resulallah Aleyhisselam, bana öyle bir İslam'dan bahset ki senden sonra hiç kimseye sormayayım. Şimdi kardeşler dikkat edin bu soruya. Yani bana namazdan bahset demedi. Oruçtan, cihattan, infaktan bahset demedi. Bana İslam'dan bahset dedi. Ve senden sonra kimseye de sormayayım. Yani öyle bir anlat ki ben o bilgiyle amel edeyim, o bilgiyle öleyim, o ölümle de Allah'ın rızasını kazanmış olayım. Yani kafam rahat etsin. Yani geleceğini düşünen bir sahabe kardeşler ee, ve dinini düşünen, ahiretini düşünen bir sahabe. Dikkat edin, dünyevi e, sorular pek sorulmuyor e, sahabeler tarafından. Çünkü onlar ahireti öncelemişlerdir. Resulullah Aleyhisselam İslam'dan bahsederken kardeşler e, tabi aklımıza direkt şu gelecek. Acaba Resulullah Aleyhisselam İslam'ın e, beş rüknünden mi bahsedecek? Namaz, oruç, zekat? Hayır. Resulullah Aleyhisselam öyle bir söz söyledi ki kardeşler, gerçekten dikkatli bir e, inceleme yapıldığında e, Resulullah Aleyhisselam ona büyük bir şey söylediği ortaya çıkar. Ve ona şunu söyledi. Allah'a iman ettim de. Yani Allah'ın varlığına iman ettim de, Allah'ın birliğine iman ettim de, Allah'tan başka ilahların kabul edilmeyeceğine iman ettim de, tek Rabb'ın Allah olduğuna iman ettim de, her an görür, işitir, bilir, kalpten geçenleri bilir, her şey kadirdir, her şey gücü yeter, dilediğini yapar, yaptığından sorguya çekilmez, yapılandan sorguya çeker, adildir, her an e, yaratma halindedir. Yani böyle bir Allah'a iman ettim de. Kardeşler, insan düşünürse, yani isim ve sıfatlarla beraber Allah'a iman, gerçekten insanlar haramlardan uzaklaşır ve kalp Allah'a döner. Allah'a iman ettim de diyor, sonrakine bakalım. Sonra dost doğru ol diyor. Şimdi bakın, ya Resulallah Aleyhisselam dost doğru ol derken tam anlayamadım demiyor. Dost doğru ol. Kime karşı? Allah'a karşı dost doğru ol, peygambere karşı dost doğru ol, Kur'an-ı Kerim'e karşı dost doğru ol, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı dost doğru ol, nefsine karşı dost doğru ol, annene, çevrene, insanlara karşı dost doğru ol. Yani yan yana getirdiğim zaman kardeşler gerçekten mükemmel bir İslam tanımı ortaya çıkıyor. Rabbim bu anlayışla amel etmemizi ve bu anlayışla vefat edip Allah'ın karşısına tertemiz çıkmamızı nasip etsin. Amin.